Arkadaşlar evet, on altı dörde bitirdiğimiz haftada. Allah. Ses ver.
Atilla Cem Mateus çıkartmış.
Açıyorum. İlk önce şunları açayım mı?
Ben çok kötüyüm.
Walkout. Mane.
Mane.
Hadi be.
Oo.
Ha, Mane Mane.
Kanka İngiliz gelmesin de.
Ee, dürüst olayım mı size?
Çok iyi bir şey çıksın istiyorum ben. Sıfır.
Bok gibi gelecek Şemşen.
Açtım.
Portekiz.
Şeva season bebeğim Şeva.
Portekiz.
İngiltere, İngiltere, İngiltere.
Ne?
Desailly.
Desailly.
Yoy!
Dab.
Dub.
Büyük dab.
Gayet dub.
Büyük dab. Dab dab. Dab. Dab abi dab.
Çok iyi, çok iyi.
Dab yani ben buna dab derim. Çünkü çok kötüler var bari.
Çok kötüler var. Fena değil bu ya.
Çok kötüler var.
Kadromuza bakalım. Kadromuzda nasıl yer alıyor? Evet, on altı win dört loss yapan kadroyu açıyorum. <laughs> Kadroya bakın beyler, nasıl kasıyoruz belli değil. Ya Tomori'nin yerine oturur ya, sorun yok. İyi kart bence. seksen dört pace bayağı iyi lan. Derine var ya, çok iyi bir şey gelir ya da çok kötü bir şey.
Bayağı kötü bir şey gelecek çünkü.
Ortalama bir... Ben derine ortalama bir şey geldiğini hiç görmedim.
Ben derine bok gibi bir şey geldiğini çok gördüm. Ya sen de direkt açıyorsun beyler siz.
Açtı.
Bak bana imkanı yok iyi bir şey gelmesinin.
Şımarmışsınız kanka.
İngiltere, İngiltere.
Bak dedim.
Meksika.
Ben dedim kanka, ben dedim kanka.
Ay. Ay. Iy.
Dedim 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 dedim
Iy.
Öyle açan, öyle açan başı alır ama
dedim ya.
<laughs> Bunun S B C'si var derin, onu yapsaydın.
kanka. Öyle açan. Öyle açan, öyle açan başı alır.
He aynen. Var mı bir tane daha ya?
Var, var.
Kanka.
Aç hadi, maçtayım hadi.
İmkansız.
Aç aç, seni izliyorum.
Meksikalı geldi. İngiltere, İngiltere.
Çok iyi bir şey geldi. Çok iyi.
Aynen.
George Best.
George Best.
Bayağı iyi kanka ya.
Ne kadar iyi. Ben maça devam ediyorum. Haydi bakalım Kerem.
Evet arkadaşlar.
Haydi.
Çok iyi geldi ya. Yo.
Ferdinand. Oo çok iyi lan.
Yo. Büyük dab.
İyi mi ya?
Gayet bence en iyilerden biri yani.
Dab ben. Büyük dab.
Ama senin kadronda yer alamaz yani. Senin kadron çok iyi kanka.
En iyilerden gel.
Kanka ikisini de kesemez bu ikili. Çok güçlü.
Evet doğru.
Tabii canım, seninkiler.
Bir gün kullanırsın evde. Ki?
Müzik mi?
İyi değilim.
Ben biliyorum kanka.
İngiltere'ye bak abi. İngiltere çıkar artık, aradan çıkar İngiltere'yi lütfen.
Ah siktir.
İspanya, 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 İspanya.
İngiltere oğlum en başında söyledim. İngiltere.
Kanka kafayı yedim.
Çok hızlı açıyor, çok hızlı açıyor, çok hızlı açıyor.
İngiltere.
Çok hızlı açıyor, çok
İngiltere.
Ay!
hızlı açıyor, çok hızlı açıyor.
Beyler kal kalbim sıkışıyor İngiltere.
İngiltere oğlum.
Geldi lan, geldi İngiltere.
Bye bye.
Pası çok iyi ama.
Yakışıklı çocuk.
Pası çok iyi.
Harry boy.
Yok
Bayağı kötü.
Çok kötü kanka.
Bayağı kötü.
Lengthy mi acaba?
Bayağı kötü.
elli tane var, sonra bir elli daha yapacağım.
Mete bayağı iyi bir şey gelecek abi yani.
İnşallah inşallah. Açıyoruz.
Haydi bismillah.
Ha siktir oğlum, Zlatan çıkarttı herif daha ilk pack'inden.
Ne? Oha oğlum, Jordi Alba falan geliyor.
Yavaş yap lan biraz.
Ama ne yapıyorsun? Evet, böyle olmaz ki ya.
Uf.
Öyle yap öyle. Oha.
Oo.
Çok iyi.
Bayağı iyi gidiyor.
Hayır, Santa Senna küçük.
Oha.
Bask bölgesi.
İşte aynen.
Bana bayağı iyi geliyor lan bu arada.
Şey.
<laughs> Ahmet iyi gelmiyor bu arada. Rezalet geliyor.
Bayağı.
Kanka yetmiş beş artı bu bu arada yani. Gele de.
Evet de seksen üç ile seksen üç ile yetmiş beş arasında hiçbir fark yok ki.
Oğlum hayvan gibi iyi geliyor lan. Siz beni
İkisi de yedi yüz coin falan zaten.
Harry Kane geldi. Promo falan kimse gelmedi.
Oo.
Ahmet bir tane gözün kapalı al bakmadan.
Evet.
Oo!
Tamam, bunu gözüm kapalı alacağım.
Hadi.
Bakma, sakın bakma. Tepki verme.
Ananı sikeyim ne?
Yapma.
Aa. Aa.
Gerçek kanka bu.
Ne oldu?
Ne oldu?
seksen dokuz gelmişti.
Kim?
Abartma.
Kane.
Yok yok Ahmet, doğruyu söylüyorum. Biscuits gelmişti, sen Deroz, ay Rozier aldın.
Kane doksanlık amına koyayım.
Arkadaşlar evet. Paket açılımlarını izlediniz ve şimdi kadromuzda Desailly var. Abi Desailly'yi böyle koydum kadroya dümdüz. E, Desailly'yi kimya... Ya aslında kadroda birkaç değişiklik oldu, yalan söylemeyeceğim. Joe Cole kadroya geldi. Joe Cole'u ben bayağı beğendim bu arada. İyi bir kart. Kesinlikle kötü değil. Geçen sene medium medium'du diye hatırlıyorum. Bu sene high medium olabilir mi onu sorguladım. Joe Cole'u kadroya koydum. Ee, burada oynadığı tüm maçlar FUT Friendly'de e, swap görevlerinde kırk dört maç oynadı. Yoksa öyle bir şey yok. Bir de şey herhalde FUT Champions'ta şeylere girdi. Yedekten girdi diye hatırlıyorum. Ee, onun dışında kulübümüzün emektar ismi Kesi dört yüz iki maç yaptı. Artık reis sınırları zorluyor. dört yüz iki çarpı on ikiden kaç maç oynadığını siz tahmin edin yani ne kadar süre aldığını. Kaleye Courtois geldi. Açtığım piklerden geldi zaten gördüğünüz. Üçüncü falan çıktı. Chiesa'yı kadrodan çıkardım abi. Chiesa'dan öyle ekstra memnun değilim. Çok memnun olduğum bir kart değil. Bir de stoperde Bonucci ile biraz beni kilitliyorlardı. Buraya istediğim bir adam var abi. Eğer bu piklerden çıkarsa, bakın gerçekten söylüyorum. Eğer piklerden şu kart gelirse, Arao'nun bu kartı, benim için FIFA çok iyi bir şey yapmış olur. Tabii ki böyle bir şey çıkmayacak. Arao falan gelmeyecek bana piklerden ama sadece bir ihtimal olarak söylüyorum. Gelirse kadrom bu olacak. Gelmezse de para biriktirip Arao'yu bir şekilde al-, alacağım. Bonucci'yi satacağım. Birkaç adam daha satabilirim, çıkarabilirim o parayı diye düşünüyorum. Ee, şimdi hayvan gibi pik yaptım. Herhalde burada bir altmış tane falan pik var. Bunların hepsini açacağız. Çok iyi bir şey de çıkabilir yani. Bakalım göreceğiz. Açıyorum direkt.
İlk paket Muniain. Kulübümdeki bu arada herkesi bastım. Kulübümde oyuncu yok. Angelino alacağım. Doyle şey var artık. İki tane var. Son! Gayet iyi. Bana böyle ekstra bir adam ver ya. Gerçekten tüm kulübü bastım. Yüzden fazla pik yaptım herhalde. Ay amına koyayım var ya, bir şey geldi sandım ya. Plata'yı alacağım. Trent. Güzel abi. Hiç kötü değil. Biraz yine dönelim eski sayfalara. Acuna. Bruno Fernandes. Kral Ronaldo'ya hareketi yaptı. Aklını aldı. Kanka yine bir şey geldi sandım. Altı yanıyor ya. Olur abi. Kostic de olur. yetmiş beş artı zaten pekler. Hataboya. Hataboya'nın Shapeshifter bir kartı vardı bir tane FIFA'da. Ne kadar iyiydi ya. Onu hatırladım. Oo, bayağı iyi geldi lan. Verratti'yi alacağım. Neyi alayım? Süle'yi yine alacağım. altı tane falan Süle geldi yani. Aa, benim hakim satılabilir. Süper. Vlahovic iyi abi. seksen dörtlük de gelsin. Sonuncu. Siktimin herifleri geldi yine. Şimdi çıkacağım, bir daha gireceğim. Ulan bir tane varmış amına koyayım fazla. Hadi be. Abi bir bok gelmedi ya. Ben de bayağı var falan sanıyorum. Şimdi Hakimi'yi bir şey yapalım. Kalanlar bunlar abi. İki tane Sülem var. Bir Verratti, Plata, Oviedo. Yani buraya bir Arao çakabiliriz gibi duruyor. Arao buraya çakılır abi. Hiç sorun yok bence.